Yani konu konuyu açıyor, zıplıyorum. Ama mesela motorun üzerinde paranoyak olman lazım. Başka türlü yaşama şansın bence az yani. Yani çok üst abiler vardır. Bilmiyorum katılırlar katılmazlar kardeşlerim. Yani ben zaten negatiften düşünmeye ve oradan öğrenmeye meyilliyim. Zafer hocamdan mesela diyorum ya, video izliyorsun. Ya buradan dönüyorsun, orası kör nokta, köpek çıkar mı? Çıkar abi. Çıkabilir yani. Sen onu hesaba katacaksın yani. Sen önünü kış tut. Bahar yaz olursa ne hala abi. Tedbirli olmaktan, temkinli olmaktan bir şey yok yani. Hani bu risk almayacağız değil ama hesaplanabilir risk alman lazım yani. Yani dersin ki ya ben burada yavaşlarım. Bak mesela burada bir kaos var. Bir sürü tabela vesaire. Hızını düşüreceksin. Kontrolünü artıracaksın. Bu düşmeyeceğin anlamına gelmez yani. Gözün kararır, hapşurursun. Şuraya yağ dökülür, zıbıf diye yine düşersin yani. Yani bu olur abi. Bizim buradaki mevzumuz şu. Kendi kendini bloke etmemen lazım. Ya ben zaten böyleyim, ben zaten şöyleyim, ben şu... Tamam olabilir abi. İnsanın fıtratı var. Biz bunu inkar etmiyoruz yani. Ama bunlar böyle şey yasası değil abi. Ayeti kerime değil yani.